Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödüllerime selam sevgi göndermek istiyorum. Onun yüzümü kara çıkarmayacağından eminim. Bu yüzden seni destekçim. Bu yüzden seni destekçim olarak ekledim. Yani yüzümü kara çıkarmayacağından eminim. Kendi kanalımı buradan görebilirsiniz. Editlerim. Bana edit yapmayı gösterebilir misin? Yüzünü kara çıkarmayacağından eminim. Yüzümü kara çıkarmayacağından eminim. Arkadaşlar bakın. Görüntülemelerimiz gidiyor. Yani bu ne demek? Şey demek arkadaşlar. Ve bu short videoları eğer abone istiyorsanız, eğer hemen abone istiyorsanız short videoları yeterli olacaktır. Evet. Arkadaşlar bu da çok iyi izlenmiş. Bu 16 izlenmiş. Bakıyorum. Arkadaşlar hashtag ve short videoları hayat kurtarır. Bunu söyleyeyim. Hashtag ve short. Hashtag ve short. Umarım yüzümü kara çıkarmazsın. He, burada bu kuzenime abone olursanız şu yapımcı bu da İnşallah yüzümü kara çıkarmaz. Bye bye.